kırk üç. Darlık anında dahi mallarınızı hayır yolunda harcayın. Onlar bollukta ve darlıkta infak ederler. Öfkelerini yutanlardır onlar. İnsanları affedenlerdir. Allah güzel düşünüp güzel davrananları sever. Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü Ayet. Kur'an ayetleri herkesi sahip olduğu imkanlar çerçevesinde hayırlı işler yolunda harcama yapmaya davet etmekte ve bir anlamda bu konuda geçersiz bahanelerin önünü kesmektedir. İnfak etmek yani hayırlı işler için harcamada bulunmak kulun asli vazifelerinden biridir. İnsanların büyük çoğunluğunun pek çok şeye sahip olmalarına rağmen halen daha kendilerini ihtiyaç içinde hissettiklerine ve sahip oldukları şeyleri arttırma hevesi içinde kendilerini infakta bulunacak ekonomik düzeyde görmediklerine şahit oluruz. Oysaki ayetten de açık bir şekilde görüldüğü gibi gerçek bir inananın bolluk anında da darlık anında da gücü nispetinde infakta bulunması ve bu asli vazifesinden taviz vermemesi gerekir. Ortalama bir kişi içinde bulunduğu durum ve şartları kendi yaşamı için yetersiz görse de şüphesiz kendi durumundan daha kötü durumda olan sayısız insanın var olduğunu bilmelidir. Bu sebeple kendisine türlü bahaneler bulmak yerine infakta bulunmaya vesile aramalı ve karşılığını yalnız Allah'tan beklemelidir. Ne infakta bulunmaya vesile aramalı ve karşılığını yalnız Allah'tan beklemelidir. Beklemelidir.